Merhaba, bugün sizlerle birlikte yine Reventure oynuyoruz. Dın dın dın. 6. bölümde. Mis mis. Ya. Tamam diyoruz. Ay, Minam. Jacob kıyafetler uzay güç falan almaya bekliyordu ama aldığı tek şey şiddetli uzaylı ishali oldu. En azından kıyafet onun bedenindeydi. 10 metre falan atacağım. Ama bugün bırak ya. Sonra deneyecektik. Kürekçi Venom. Kız yapıyor değil mi? Bir de burada biri var hatırlıyorum da. Yanlış hatırlıyorum da olabilir. Bugün Crackman sonları yapmak üzere yola çıkıyorum. Ne bir ki? Ne olsa olsa yukarıya çıkamayabilirim. Aşağıdan. Aşağıda bir de burada kazıyacak yerler var. Ah. Doğru. Sen ben para şu bu dünyanın yaratıcılarından biri. Lütfen müzikleri satın al. Ne? Satın al. Yiyecek ve daha fazla gramofon almak için paraya ihtiyacım var. Hı, güzel. Evet, güzel. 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 Bu da güzel. Aa. Aa, o yüzden ok yönü varmış. Aa, şimdi anladım. Onun aşağısından var. Için ses kapı bana var. Yalnızca bakın personel. Tamam. Anladık ya, anladık biz. Nereye gittiğini de öğrendiğimize göre önce süs gidebiliriz.
Kendimi <laughs> aşırı kötü yerde hissediyorum. Çünkü çıkmaz yola girdim. Ne? Arkamdan bakıyorum, yokmuş. Yok yok. Pop. İçeriye giriyoruz. Laps diye zıplayıp sonra laps diye giriyoruz. Sistem böyle. Köy gibi olmuşum gibi geldi. Direkt öyle görünüyor çünkü. <laughs> Burada kızacak bir şey yok ama. Unuttum. Burada kızacak bir şey yok. Çekiyor. Sağ taraftan gidiyor. Belki de diğer tarafta öyle bir yer vardır. Kim bilebilir? Doğru son bitiren kişi bilebilir. Ama ben bilmiyorum. Niçin mi? Çünkü oyunu o kadar detaylı bilmiyorum. Bibi ipucu. İpin ucu. Ne ya? Ne oldu? Bir söz. Pek bir şey. Ya! Ah. Niçin? Şun. Ama bir yer arayana kadar zaten. Bulunca başlatırım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte en sevdiğim kısma geldik. Yani kazma kısmına. Yeni olsun. Ben buraya gelmek istemedim. <laughs> Bekle. Aa, canım attı. Fazla almayayım. Fazlası zarar. Azı karar. Diyecek bir şey kalmadı. Ne? Devam. Bir yere gelemedik yine. Acaba. <laughs> Tamam. Ama bir şey geldi de. Onu yapsam ne olur? Merak. Merak.
Ya bunu merak ediyoruz. Merak ettiğim için diyorum. Acaba. Yani değil. Yani değil. Paçang. Paçanga böyle. Tuvalet ne işe yarıyor? İçin orada tuvalet. Durduk yere mağaranın içinde tuvalet olmaz var. Yok bilmiyorum. Du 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 du. Çok zor gidiyoruz. Nereye gidecektik? Yanlış gittik. Bana kendime fena bir hiç olmadı. Arabaya gidecektik. Açtan sırt. Ha, sağ tarafa doğru tamam hangi yere gelecek. Nasıl düşünürsek. O süreye kadar sen ne yapacağım ki ya? Kaydı kapat. Size boş bir şey söyleyeyim mi? Şu anda kendimi bombalama. <laughs> Bombardıman. Onun gibiyim. Çok garip görünüyor. Zaten siyah ben onun. Hayır. Durdurayım. O yere kadar gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğim kısma geldim. Düşündüğüm şeyi yapma kısmına. <laughs> Paçang. Evet, niçin böyle şey yapıyorum ben de. Böyle bir şey vardı sanırım. Böyle bir şey vardı da bir şey açılıyordu. Aa, Niko sinir bozucu böcek girmiş. Nasına ve kendine dokunmasına dayanamadı. Bu yüzden onların işini bitirdi. Gözünü kırpmadan hepsini öldürdü. Ama sonra onların yaralarını iyileştirmeye çalışan periler olduklarını fark etti. Ups. Hey ne? Sana bir şey söylüyorum. Biliyorum. Devam ki. Durmadı demedi. Aynı gün içinde. Evet, aynı gün içinde inandık biz de. Tinku o perinin kanlarını kullanarak evine giden şeytani bir portal açtırdı. İşte bu yüzden de. İlkinci canlanabileyim diye.
Fark ettiysen dedim ki kırmızı olucunun zararı olmaz ya. Bu kadar yeter. Bu fazla fazla. <laughs> O çok fazla. Oo, very very fazla. Du du du. Du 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 du. Da. Kim buraya geldim ben de bilmiyorum. Hayır. Tamam, atlayalım. Atlayalım, atlayalım. Tamam. Yine can alır. Sürekli başka sonlar yapmaya çalışıyorum. O yüzden de devam edeceğim. Can alayım, o kadar. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar can alınmıyormuş. Öğrendik, bekleyeceğiz. Evet, videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Hiçbir şey yapamadık. Bu kadardı video. Başka ne diyebilirim ki? Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bu kadar.